Merhaba arkadaşlar, yüz Pivot Tablo video serimizin on üçüncü videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere pivot tablonun filtreleme özellikleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi pivot tablomuzu e, tasarlamıştık. Burada işte sütunlarda, e, efendim satırlarda nelerin yer alacağını, e, işte değişik kullanım şekillerini e, gördük. Temel videolarımızdan gelirseniz ilk videolarımızda çeşitli oluşturma seçeneklerini detaylıca e, görebilirsiniz. Şimdi pivot tablomuzu e, oluşturduk, grafiklendirdik ama bizden hep ne istenecektir sunum sırasında veya kullanıcısı tarafından? Ya ben sadece şu makineyi, işte şu ayda, şu tarihlerdekini göreyim. Yani bir filtreleme doğal olarak ihtiyacı olacaktır. Ve onu yapmak için de çok güzel, çok güçlü filtreleme imkanlarımız var. Şimdi onlardan başlayalım. Öncelikle ana filtreleme alanlarını diyelim oluşturabiliriz. Üst filtreler diyebilirsiniz buna. Yani pivot tablomuzu oluştururken ya buraya da bunu da alayım. İşte e, burada fazla imkanımız yok ama alanlarım sınırlı. Bunları da alayım. Bunları bu filtre alanına koyarak oluşturmuş olduğunuz satır sütundaki ve değer alanındaki pivot tablonun sadece işte Ahmet için, Mehmet için olanını veya birden çok kişi için e, seçebilirsin. Ahmet, Salih, Nuri vesaire kişileri için olanını e, da görebilirsiniz. Aynı şekilde bunlar grafiğe de tabii ki e, direkt olarak yansıyacaktır. E, ve bunu daha sonra yine tümünü seçerek e, kullanabilirsiniz. Şimdi e, burada tabii şöyle bir kısıtlaması var buranın kullanımının. Çok fazla kullanım. Neden? Çünkü makinaları burada e, kullandığınız için e, diyelim. Burada kullandığınız için makineler adında da tekrardan filtreleyeyim deyince üst filtre olarak diyelim. Buraya aldığınızda oradan kaldırabiliyor. Yani buradan tekrar makineyi buraya getirdiğinizde oradan kaldırmış oluyor. Yani o anlamda da bu tür filtrelemeye alternatif e, dilimlerin, slicer'ın, yani pivot tablo analizine gittiğinizde dilimleyici ekleden makineyi rahatlıkla bir dilim olarak ekleyebileceksiniz. Oradaki kullanımlarına hiçbir etki yapmadan şöyle buna yer açıyoruz biraz. Farklı sütunlarıyla da e, kullanabilirsiniz. Fazla sütunla da ve e, renk de verebilirsiniz. Bu şekilde şöyle biraz daha yaparsam e, iki sütun yeterli herhalde. Bakın istediğiniz makineyi rahatlıkla buradan e, seçebileceksiniz. Dilimlerle ilgili zaten detaylı çalışmamız var. Burada amacımız filtrelemek. Demek ki yani dilimler daha kullanışlı oluyor gibi ama filtrelerin de kullanacağı yerler var tabii ki, onlara devam edelim. Demek ki üst filtreye çeşitli alanları alarak e, burada da gelip kullanarak tablomuzun sadece şu iş koduyla olanı vesaireyi görmemiz mümkün.
Şimdi diğer filtreleme imkanlarımızda sütun etiketleri üzerinden. Burada aylar vardı gördüğünüz gibi. Buradan diyebilirim ki ya sadece şu ay, şu ay, şu ay, şu tarihler arasında gibi seçebilirim. Görmüş olduğunuz gibi. Aralık ve şeyde yokmuş sanıyorum. Ondan sonra Mart'tan itibaren başlıyor. Yani sadece Mart ayını istiyorum deyip e, Mart ve e, Nisan'ı deyip e, seçebileceğiz. Buradan e, istediğimiz gibi e, seçebileceğiz. Burada bildiğiniz aynı tablodaki filtreleme imkanlarınız klasik Excel'de yaptığımız. Tabii burada alanımız tarih olduğuna göre bakın tarih filtreleri ve değer filtreleri olmak üzere. Yani şu toplam alanlarını baz alacak şekilde mesela binden fazla, beş yüzden büyükleri göreyim. beş yüzleri göreyim. Artı işte e, şunu göreyim, şu iki tarihi göreyim. Geliyorum. İşte bunları dilimle yapamazsınız, üst şeyle yapamazsınız. Burada bakın e, işte bu ay, bu yıl veririz güncel tarihlerse e, arasındaya gidip efendim beş Mart'la on Mart arasında bizim verilerimiz hangi yıla ait? iki bin yirmiye ait. Hemen yapalım. E, geldik. Tarih filtrelerine arasında between'e gidiyorum. beş üç iki bin yirmi ile e, tabi buradan da e, seçebilirsiniz. Güncel veri geleceği için onun için tercih etmedim. Efendim e, yirmi beş üç iki bin yirmi. Yani istediğimiz iki tarih arasında beş yüzden büyük, istediğimiz makinalarda vesaire ve onların da değeri, onların da etiketlerini e, kullanabileceğiz. Tekrardan açayım. Şimdi burada tarih vardı. Onun için bize tarih ve değer filtreleri verdi. Burada ise bakın e, daha farklı imkanlarımızı göreceksiniz. Şu operatör adını buraya alayım. Şimdilik e, bunu böyle alayım. Bakın kapatıyorum. İşte satıcılar var. Tamam, çok güzel. Ahmet, Mehmet neyse. Buradan ne yapabilirsiniz? Ya işte tabii değer filtresi büyüktür. Etiket filtrelerine gidip ya da e, önce buradan yapalım. İşte şu kişilere istiyorum diyebilirsiniz. E, ondan sonra bakın burada etiket filtrelerine gidip işte içerir, içermez, büyüktür. Çok fazla kişi var ya, çok fazla ürün listesi var. Mesela ne diyebiliriz? E, değer filtresi, etiket filtresinde içerisinde e, Ahmet bilmem ne örnek, soyadı örnek olanlar. Biz de biliyorsunuz bu örnek Efendim, örnek soyadlı kişilerim Yılmaz soyadlı, Ali İlişi olan vesaire gibi e, gördüğünüz gibi e, görebileceğiz. Bunlara da bildiğiniz yani, yani şurada biz nasıl bir filtreyle işte şu makine içinde şu geçen, şu operatör e, şundan büyük, bundan küçük diyebileceğimiz gibi e, aynı şekilde burada da pivot tablomuzun üzerinde de e, değişik filtreler yapabileceğiz. Tabii e, açtığımızda iç seviyeyi bakın e, ya sadece anonim şirketleri göreyim. İsterseniz buraya A Ş deyip yazabilirsiniz. Bakın e, sadece A Ş olanlar e, alt seviyede göründü. E, limited olanlar görüldü gibi. Bakın filtreleme, bunları dilimlerle veya üst filtrelerle yapamayız. Bunları e, sadece bu filtreleme imkanlarıyla yapabiliriz. Arayarak, seçerek etiket, değer veya tarih, sayısal değerler için de aynı şekilde e, sayısal değerlere ilişkin filtreleme imkanlarımızı buradan değer filtreleriyle yapıyoruz toplam alanları itibarıyla. Evet, e, pivot tablomuzun üzerinde e, sadece istediğimiz verileri göstermek için üst filtreler buradan görüyorsunuz ve değişik değer ve etiket filtreleri, yani label filtering, value filtering yine burada e, tarih alanı olduğu için tarih filtreleri, date filtreleri, value filtreleri sayısal değerleri filtrelemek için kullanabileceksiniz. Tabii bir alternatif, özellikle şu üst filtre imkanı bizim için bir dilimleme, slice kullanımı. Yani ben bu tabloyu göreyim ama sadece makine bazında yapayım, kullanıcı bazında yapayım, bilmem ne bazında gidip e, pivot tablo üzerindeyken analizi, işte tasarım, zaten iki aracımız var. Oradan dilimleyici slicer'la istediğiniz müşteridir, operatördür vesairedir, istediğiniz kadar dilimi kullanabilir. Burada onu seçtiğinizde veya birkaç tane seçenek C T R L ile veya şuradan çok seçenek ayarıyla yapabilme imkanına sahipsiniz. Yani birazcık dilimlemenin çok esnek ve çok kullanışlı olduğunu düşünebiliriz. Ancak değer filtreleri ve etiket filtreleri itibariyle de filtreler de öne çıkıyor. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.